Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Saat şu anda dokuz buçuk. beş Mart iki bin yirmi bir. Ballı dişimiz Kocaeli'nden Ramiz Karaeski abimizin ballı dişisi dün grup halinde üç saat uçtu. Bugün tekte kaldıralım onu, hem de sohbet olsun. Gördüğünüz dört beş taklalı, taklalı çıktı. Bakalım bugün bize performans sergileyebilecek mi? Dün grup halinde üç saat uçtular arkadaşlar. Bir beş dakika sonra altına kuş sereriz. Arkadaşlar on üç dakika geçti. Şimdi kuşumuzun altına kuş seriyoruz. üç tane erkek çıkarttım. Hemen o da orada kanat sesini duydu ve patladı yukarıda. üç tane altına kuş serdim. Aslında kadroyu daha geniş tutmam gerekiyor ama stres yok. No stress, no panik. Arkadaşlar ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün helikopter kazasında şehit düş-, düşen askerlerimizin ruhları şad olsun. Bütün Türkiye'nin başı sağ olsun. Böyle, e, düşen helikopterin yirmi beş yaşında, en az yirmi beş yaşında olması da tabii gönülleri yaralıyor. Ne bileyim, Allah bütün millete akıl versin, fikir versin. Başka bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Üzücü bir olay. Canlar dostlar, yarın Edirne Kapı Kuş Pazarı açık cumartesi günleri. Allah nasip kısmet ederse ben de orada olacağım. Kuş satmaya geleceğim. Bütün camiayı Edirne Kapı Kuş Pazarı'na bekleriz arkadaşlar. Allah nasip kısmet ederse ben de orada olacağım ve kuş satmaya geleceğim. Bu arada da kuşumuzu gözlemleyelim. Güzel ballı dişimize. Bakalım güzel hareketler, güzel fişekler tutacak mı? dört beş taklayla çıktı. Bundan önce de yine patladı arkadaşlar ama hedefe yakın yerlerde patlamadı. Hedeften uzak yerlerde gökyüzünde patladı. Şu anda tam, ee, tam yirmi yirmi beş dakika oldu arkadaşlar. Şu anda tam yirmi yirmi beş dakika oldu.
Yine hedeften uzakta patladı. Daha aşağı çökmedi arkadaşlar. Bu kuşumuz genç bir kuş. Daha aşağı çökmedi. Zamanla hedefe oturmasını bekleyeceğiz. Zaten kendisi de çatıcı değildir, yani hedefçi bir kuştur. Arkadaşlar bu arada Edirne Kapı Kuş Pazarı pazar günü yasak olmasından ötürü cumartesi günleri açık. Dolayısıyla bundan sonra her hafta e, ya, ya, yasaklar düzelene kadar veya yasaklarda bir güncelleme, değişiklik olana kadar atlayarak geldi. Bugün biraz kanatları ağrıyor arkadaşlar. Dün üç saat uçtu. Düzelene kadar sanırsam her hafta cumartesi günü Edirne Kapı Kuş Pazarı açık olacak. Güvercin bulmak isteyen, ördek bulmak isteyen, tavuk bulmak isteyen, tavuk yumurtası, kaz, hindi, kanarya, bıldırcın, süs tavuğu çeşitleri, kanatlı hayvan yemleri, kanatlı hayvan aksesuarları, ilaçları bulmak isteyen herkes gelsin arkadaşlar. Muhabbet kuşu aklımda olanlar, güzel, zevkli bir pazar. Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyorsunuz. Canlar dostlar, Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyorsunuz. Edirne Kapı Şehitliği durağında iniyorsunuz. Hemen surların içinde. Sabah sekizde dokuzda başlıyor. Akşam beşe altıya kadar açık arkadaşlar. Kocaeli istikametinden Şifa durağında beş yüz T'ler var. beş yüz T arabalar var Şifa durağında. Kocaeli istikam-, istikametinden gelenler Şifa durağından beş yüz T'lere binerek direkt Edirne Kapı Şehitliği durağında inebilirler. Avrupa yakasından ulaşımda nasıl oluyor bilmiyorum ama zaten bilindik bir durak arkadaşlar. Edirne Kapı Şehitliği durağı. Orada gerçek bir şehitli, şehitlik var. <coughs> Orada e, şehitlerimiz için e, bir kabristan var. Çok meşhur, bilindik bir durak zaten orası. İstanbulluların birçoğu duymuştur veya biliyordur. Her cumartesi sabah dokuzdan akşam beş altıya kadar açık arkadaşlar. Buyurun gelin, çay içelim, sohbet edelim. Bir olalım, diri olalım, kaynaşalım, dedikodu yapalım. Birbirimize yalan atalım, sıkalım. Kuşçularda yalan bitmez arkadaşlar. Bir sen sallarsın bir ben, bir sen sallarsın bir ben, bir sen sallarsın bir ben. O ne olur? Gece olur, akşam olur. O günü kurtarırız. Kuşçularda yalan bitmez arkadaşlar. Bir sen sıkarsın dayı, bir ben sıkarım.
Bakın arkadaşlar, şimdi mesela yüksekten tuttu. Yüksekten fişek tuttu. Bu kuşumuz daha çok ekmek yemesi gerekiyor. Aşağı iyice çökene kadar. Ama dediğim gibi bir avantajımız var. Kuşumuzun gözü çatılarda değil, hedefçi bir kuş. Hedefçi bir kuş. Allah sağlık verirse, uzun ömür verirse daha iyi, daha iyi hallerini, daha iyi zamanlarını göreceğiz inşallah. Maşallah, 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 maşallah. Arkadaşlar saat şu anda tam on otuz beş dakikadır uçuyor kuşumuz. dokuz yirmi beşte kalkmıştı. Her takladan sonra, fişekten sonra bir gezmesi var. Gezmeye vuruyor, dinlendiriyor kuşumuz kendini. Olması bekle, olmasını istediğimiz gibi geniş alıyor, geziyor kuşumuz. Şu anda otuz beş dakikadır havada. Arkadaşlar uzaktan bir tık uzaktan fişek tuttu ama takla atarak hedefine inmeyi başardı. Dediğim gibi dünden sebep kanatlar ağrıyabilir. Çünkü dün çok uçtular arkadaşlar. Çok ciğer vermek için ben bunu usta kuşlarla kaldırdım. Müge Hanım'ı ve Eren'i de saldım havaya. Ciğer vermek için bu kuşumuzu nefes açması için usta kuşlarla kaldırdım. Kemiksiz, katıksız üç saat uçtular arkadaşlar dün. üç saati devirdiler. Bugün kanatları biraz ağrıyabilir. Normalde bir gün dinlendirip uçursaydım çok daha farklı performans sergileyebilirdi ama Edirne Kapı Kuş Pazarı'nın ilanını yapmak için video çıksın diye çıtırdan kaldırayım dedim. Tekrardan bu kuşu bana hediye eden Kocaeli'den Ramiz Karaeski abime, Ramiz dayıya teşekkür ederim. Eski kulağı kesiklerdendir. Çok kişi de bilmez. Bir gün onun kümesine de gitmek nasip olur. Eğer video çekmemize izin verirse, biraz serttir. Al. Hadi yiyin. Alın. Hak ettiniz. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Gelecek vaat ediyor mu ballımız? Diğer kuşları da çıkartayım diyeceğim ama kanat alırlarsa çok uçarlar. O yeni gelen çirkin serisi çok uçuyor arkadaşlar. O çirkin serisinden bakın ilk, ilk başta orada kafada çakmaklı var. O daha uç, uçmamış. O yüzden çok uçmakla işi yok. Uçurtulmamış daha önce. Küllü Arap orada. Heh, önümüzde burada yem yiyor.
Küllü Arap ama diğer iki tanesi çirkin mavi ile çirkin pembe çok fena arkadaşlar. Onları mesela dışarı çıkartmadım. Kanat alır uçarlarsa aşağıda beklemek zorunda kalıyorum onları. Veya çıkartayım onlar da yemlensin mi, ne yapayım ya? İçeride mi yemlensin? Burada mı yemlensin? Buraya çıkartayım o zaman. Buradalar arkadaşlar, bakın çirkin pembeyle çirkin mavi. Yani ayaklarındaki yüzüklerle isim taktım. Bunların ikisi de dumanlı çakmaklı formatında kuş. Çıkartalım, bunlar da hedefte yemlensin, içeri alalım ondan sonra. Ama bunlar uçuma verirse çok uçuyorlar arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Ben böyle uçan kuş görmedim. Çok yüksekten uçmayı seviyorlar. Değişik, enteresan. Kendilerini atmaca zannediyorlar. Kendilerini atmaca zannediyorlar. Gökdoğan zannediyorlar kendilerini. Ama bir şeyleri var işte. Çatıcılar. Geldikleri yerde çatıda beslenmişler kuşlar. Çatıda uçurtulmuşlar. Çatıyı biliyorlar. O yüzden çatıya atmaları var. Ama fizikleri, mizikleri süper. Arkadaşlar yarın Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda buluşalım. Herkes şimdiden Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum. İnşallah ballı dişimizi de beğenmişsinizdir. Allah nefes verirse, Allah imkan verirse kuşumuz ileriki tarihlerde çok daha iyi olacak. Daha çok aşağıya çökecek. Daha sert böyle girişler yapacak. Daha genç bir kuş. İnşallah daha güzel hallerini seyredeceğiz hep birlikte. Çizdim kafayı, kaldırdım bütün kuşları. Uçun lan. Ben bu aşağıda bekliyorsam sizi, siz de uçun anasını satayım. Bismillah sayayım hemen. üç. Sayamıyorum. üç, altı, dokuz, on, on bir. on bir, on iki tanesi şu anda havada. Aynen. Bu yere geldim geleli ilk defa bu kadar çok kuş uçuruyorum. Bir arada kelebekler vardı ama kelebeklerin sayısı hiç on bir on iki olmadı herhalde. Uçun. Uçun kuşlar uçun.
Ben aşağıda bekliyorsam siz de uçun anasını satayım. Soğukta bekliyorsam, sıcakta bekliyorsam siz de uçun. Benim yavrulardan bir tanesi kondu. Bu çirkinlerden bir tanesi. Beyaz kondu aşağıya. Çatıya attı. Çatıcı şerefsizler. Ama arkadaşlar diğer grup bayağıdır uçuyor. Yani. Eren, Müge, ondan sonra Ballı, bir de çirkin mavi. Çirkin yüzüklü mavi bayağıdır uçuyorlar arkadaşlar. Yani bayağıdır dediğim iki saat oldu. Öyle söyleyeyim. iki saat aşkın yukarıdalar. Amacım Ramiz abinin, Ramiz Karaeski abinin ballısına nefes vermek. Amacım o. Bak zaten çatı, kalanlar belli. Hemen üstümde Müge ve Eren var. Yanında kirli var. Zaten havada kalanlar belli. Ballı, Müge, Eren, çirkin, çirkin mavi. Yani çirkin dumanlı da ayağı, ayağındaki yüzük mavi ya, o yüzden çirkin mavi diyorum. Bak şu hemen üstümüzdeki de çirkinlerden. Çizdim kafayı, hepsini uçurdum. Baba şöyle kurtuluş yok. Uçun. Ee, yok öyle. Yemi ye yat, yemi ye yat. Öyle bir dünya yok dayı. Bak gittiler bu sefer oraya at- atmaya çalışıyorlar.